Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını dizi oyuncularından yepyeni kareleri sizler için hazırlıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yalı Çapkını her hafta izlenme rekorları kırıyor ve e, dizi haftanın en çok izlenen dizisi arasında oluyor. Biz de sizlerle Yalı Çapkını dizisinden gelen en son haberleri anında paylaşıyoruz. Bu yüzden de Yalı Çapkını dizisini merak edenler gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.